Helal bellidir, haram bellidir. İkisinin arasında ise bir takım şüpheli şeyler vardır ki insanların çoğu bunları bilmezler. Kim şüpheli şeylerden sakınırsa, dinini ve onurunu korumuş olur. Kim de şüpheli şeylere bulaşırsa, harama düşmüş olur. Müslim, Müsakat, yüz yedi. İnsanın yediği en güzel şey, kendi kazancından olandır. Ebu Davud, Büyü, İcare, yetmiş yedi. Sizden birinizin urganını alıp sırtında bir bağ odun getirip satması ve böylece Allah'ın onun itibarını koruması, bir şey verip vermeyecekleri belli olmayan kimselerden dilenmesinden daha hayırlıdır. Buhari, Zekat, elli. Hiç kimse elinin emeğinden daha hayırlı bir yiyecek asla yememiştir. Allah'ın peygamberi Davud da kendi elinin emeğini yerdi. Buhari, Büyü, on beş. Kim helal lokma yer ve sünnet çerçevesinde amel eder, insanlar da onun kötülüklerinden emin olurlarsa o kişi cennete girer. Tirmizi, Sıfatül Kıyame, altmış. İyi insanlar! Allah'tan, hakkıyla sakının ve rızkınızı güzel yoldan arayın. Hiç kimse, Allah'ın kendisine takdir ettiği rızkı geç de olsa elde etmeden ölmeyecektir. Öyleyse Allah'tan, hakkıyla sakının ve rızkınızı güzel yoldan arayın. Helal olanı alın, haram olanı bırakın. Ümmace, Ticaret, iki. Güvenilir, dürüst, Müslüman tacir, kıyamet günü şehitlerle beraberdir. Ümmace, Ticaret, bir. Allah'ım! Ümmetim için, günün erken vakitlerini bereketli kıl. İbni Hanbel, I, yüz elli üç. Meşru bir işten, helal rızık, kazanan kimse o işe devam etsin. İbni Mace, Ticaret, dört. Allah'ım acizlikten, tembellikten, korkaklıktan, elden ayaktan düşmekten ve cimrilikten sana sığınırım. Müslim, Zikir, Dua, Tevbe ve İstiğfar, yetmiş altı. Bizi aldatan, bizden değildir. Müslim, İman, yüz altmış dört. Bu dünya malı göz alıcı ve tatlıdır. Kim bu mala gönül hoşluğuyla sahip olursa, kendisi için malı bereketlenir. Ama kim de hırs ve tamahla bu mala sahip olursa, tıpkı doymak bilmeyen bir kimse gibi onun için malın bereketi kaçar. Veren el, alan elden üstündür. Buhari, Zekat, elli. Sizden birinin ağzına toprak koyması, Allah'ın haram kıldığı bir şeyi yemesinden daha iyidir. İbn Hanbel, iki, iki yüz elli sekiz. Bir malı satın almak istediğin zaman, sana, istediğin mal, verilse de verilmese de almak istediğin fiyatı söyle.
Bir malı satmak istediğinde, versen de vermesen de gerçekte satmak istediğin fiyatı söyle. İbn Mace, Ticaret, yirmi dokuz. Alışveriş yapanlar ayrılmadıkları sürece, alışverişten cayma konusunda serbesttirler. Eğer dürüst davranırlar ve malın durumunu açıkça söylerlerse, alışverişleri bereketlenir. Fakat durumu gizler ve yalan söylerlerse, alışverişin bereketi gider. Ebu Davud, Büyü, elli bir. Helal kazançtan bir hurma tanesi tasadduk edenin sadakasını Allah kabul eder ve sizden birinizin tayını veya dişi deve yavrusunu büyüttüğü gibi büyütür. Öyle ki o sadaka, daha kadar hatta daha büyük olur. Müslim, Zekat, altmış dört. Allah ancak abdestli olarak kılınan namazı kabul eder. Ve kamu malından aşırılıp verilen sadakayı da kabul etmez. İbn Mace, Taharet, iki. Helalinden yeki duaların kabul olsun. Taberani, El-Mucemül Gevsat, altı, üç yüz on. Onurlu olmak isteyeni Allah onurlu kılar. Kimseye muhtaç olmak istemeyeni Allah o ihtiyaçtan kurtarır. Buhari, Zekat, on sekiz. Müslüman, Müslümanın kardeşidir. Müslümanın, kusurlu bir malı, kusurunu açıklamadan din kardeşine satması helal olmaz. İbn Mace, Ticaret, kırk beş. Her ümmetin bir imtihanı vardır. Benim ümmetimin imtihanı da mal iledir. Tirmizi, Zühd, yirmi altı. Servetini artırmak için insanlara el açan istediği az ya da çok olsun, gerçekte kor ateş dilenir. Müslim, Zekat, yüz beş. Kim başkalarından bir şey dilenmeyeceğini bana garanti ederse, ben de ona cenneti garanti ederim. Ebu Davud, Zekat, yirmi yedi. Birbirinizin pazarlığı üzerine pazarlık yapmayın ve müşteri kızıştırmayın. Buhari, Büyü altmış dört. Hediyeyi, hediye olduğu sürece alın. Borç karşılığında bir rüşvete dönüşünce onu sakın almayın. Taberani, El-Mucemü's-Sair, iki, kırk iki. Resulullah faizi yiyene, yedirene, yazana ve bunun iki şahidine lanet etti ve hepsi günahta eşittir, buyurdu. Müslim, Müsakat, yüz altı. Faiz yoluyla mal çoğaltan hiç kimse yoktur ki sonunda durumu, malında azalmaya dönüşmesin. İbn Mace, Ticaret, elli sekiz. Allah'ın laneti, rüşvet verenin ve rüşvet alanın üzerinedir. İbn Mace, Ahkam, iki. Kim hakkı olmadığı halde bir karış yeri alırsa, Allah kıyamet günü yedi kat yeri onun boynuna dolar. Müslim, Müsakat, yüz kırk bir.
Hazreti Peygamber'e, en faziletli kazanç hangisidir, diye sorulduğunda o, helal makbul bir alışveriş ve kişinin el emeğiyle kazandığıdır, diyerek cevap vermiştir. İbni Hanbel, üç, dört yüz altmış yedi. Kimi bir işte görevlendirip, yaptığı işin karşılığı olarak, bir ücret verdiysek, onun bu ücret dışında alacağı her şey, kamuya hainliktir. Ebu Davud, Harac, dokuz, on. Kayıp bir hayvanı duyurmadan sürüsüne katan, gerçekte kendisi yolunu kaybetmiştir. Müslim, Lukata on iki. Allah bir topluma bir şeyi yemeyi haram kıldığında, onlara bedelini de haram kılar. Ebu Davud, Büyü, altmış dört. Mümin, alın teriyle ölür. Tirmizi, Cenayiz, on. Resulullah içki konusunda şu on sınıf kimseye lanet etti: içki yapmak için, meyveyi sıkan ve sıktıran, içkiyi içen, taşıyan, taşıtan, dağıtan, satan, parasını yiyen, satın alan ve aldıran. Tirmizi, Büyü, elli dokuz. İnsanı helak eden şu yedi şeyden kaçının: Allah'a şirk koşmak, büyü yapmak, Allah'ın haram kıldığı bir canı haksız yere öldürmek, faiz yemek, yetim malı yemek, savaş meydanından kaçmak ve suçsuz ve namuslu mümin kadınlara iftirada bulunmak. Buhari, Vesaya, yirmi üç, Müslim, İman, yüz kırk beş. Sizden kimi bir işte görevlendirirsek ve o da bizden bir ineği yahut daha küçük bir şeyi gizlerse, bu kamu malına bir ihanet olur ve kıyamet günü onu, kendi elleriyle, getirir. Müslim, İmare, otuz. Bir dinarı iki dinar karşılığında, bir dirhemi iki dirhem karşılığında satmayın. Müslim, Müsakat, yetmiş sekiz. Yalanı ve yalanla iş yapmayı terk etmeyenin yemeği içmeyi bırakmasına Allah'ın ihtiyacı yoktur. Buhari, Sam, sekiz. Allah'ım! Bana helal rızıklarından nasip ederek haramlarından koru. Lütfunla beni senden başkasına muhtaç etme. Tirmizi, Deavat, yüz on. Ebu Hüreyre radıyallahu anh rivayet edildiğine göre, Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Ademoğluna zinadan nasibi takdir olunmuştur. O buna mutlaka erişir. Gözlerin zinası bakmak, kulakların zinası dinlemek, dilin zinası konuşmak, elin zinası tutmak, ayakların zinası yürümektir. Kalbe gelince o, arzu eder, ister. Üreme organı ise, bunu ya gerçekleştirir ya da boşa çıkarır. Buhari, İstizan on iki, Kader dokuz, Müslim, Kader yirmi, yirmi bir. Ebu Hüreyre radıyallahu anh şöyle dedi.
Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme, İnsanları cennete en fazla götürecek şey nedir? Diye soruldu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Allah'a saygı, takva ve güzel ahlaktır buyurdu. İnsanları cehenneme en fazla götürecek şey nedir? Diye sorulunca da, ağız ve cinsel organdır buyurdu. Tirmizi. Büreyde der ki, Resulullah, Hazreti Ali'ye hitaben şöyle buyurdu. Ey Ali, aniden bir haramı gördüğünde dönüp tekrar bakma. Zira ilk bakış senin için affedilmiştir, ancak ikinci bakış aleyhinedir, günahtır. Ebu Davud. İbni Abbas radıyallahu anhüma'dan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Hiçbiriniz, yanında mahremi bulunmayan bir kadınla baş başa kalmasın. Buhari, Nikah yüz on bir, Cihad yüz kırk, Müslim. Ebu Mesud el-Bedri radıyallahu anh rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, köpek parasını, fuhuş gelirini ve falcılık ücretini yasaklamıştır. Buhari. Bir gün Allah Resulü, bu ümmetin sonunda yere batma, hasf, maymun ve domuza çevrilme, mesh ve taşlanma, kaz, vuku bulacaktır, buyurmuştu. Ayşe, İçimizde salih insanlar olduğu halde helak edilecek miyiz, diye sordu. Resulullah, zina çoğaldığında evet, buyurdu. Tirmizi.